Hepinize selam arkadaşlar.
Ay neredesin?
Bugün sizlerle birlikte buradayım kanka. Ay kanka diyorum, kuzen buradayım. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle kuzenim Fatma ile beraber tek renkli renk yap, her renk olur yani, her renk yapacağız, öyle diyeyim. O zaman giyin.
Giyiniyorum.
Arkadaşlar ben kırmızı Arkadaşlar ben kırmızı sesi geliyor şu an bilmiyorum.
Üstümü değiştirmeyeceğim.
Ben kırmızı demiştim ama o rengarenk, yani rengarenk yapıyoruz bugün.
Ben kıpkırmızı alacağım.
Rengarenk demiştik ama istediğin rengi giyinebilirsin. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi kuzenlerimde olduğum için burada bir kuş var ve Mısra ablam e, kuşla oynuyor. Neyse ben giyin.
Oh yeah baby shut. Bak şunu olacağım bak. Nasıl bir bak kombinime.
İğrenç. Şunu kombinle bakın. Şöyle
E, şaka şaka öyle yapmayacağım.
Dur, değiştirme. Çektim. Tamam. Dur sonra bir foto alacağım videodan sonra.
Oo bak üslüğüme bak sen üslüğüme.
Ama videodan sonra foto alacağım, tamam mı beraber?
Tamam.
Kuş var mı? Oh, dibimde bir araba çıkardı.
Benim de. Huh.
Gel Fatma, kabul eder misin şunu? Çık oradan. Giyinmeninden çık. Kabul et. Denize gidelim.
Tamam götür beni. Götür beni. Ben araba kullanacağım.
Denize geldik arkadaşlar.
Ben deniz giriyorum. Bye.
Hayır hayır dur ya Fatma, bak kapatacağım videoyu.
Tamam.
Geliyorum ben.
Ay.
Şimdi istediğimiz renk giyinebiliriz Fatma.
Ay benim.
Sonra ben edit yapacağım. Niye gülüyorsun? Komik bir şey mi var?
Evet senin yüzü çok yok. <laughs>
Kendi yüzüne bak. <laughs> Şu şapkayı ben, şu kafayı ben çok seviyorum. Ne yap?
Seveyim ben.
Bak ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, bu arada benim göbek adım Huri olduğu için ablamla bana Huri diye sesleniyor. Böyle bir şey. Değil mi?
Evet.
Yoksa gerçek adım Zeynep Naz. Değil mi?
Evet. Benim adım da Ayşenur.
Ya arkadaşlar kankamın ismini çalıyor. Gerçek adı Fatma.
Ay Esra.
Ay kankam. Ay e, ya yalan diyor.
Şaka yapıyorum.
Ay sesini duyuyorsunuz. Kankam dedim Ayşenur'a. Takipçimin ismini çalıyor. Takipçimin ismini çalma, döverim seni.
Niyeymiş?
Bir dakika arkadaşlar. Dur bakma ekran. Ekranıma bakma. Tamam sen göster. Bak. Hayır. Kuşa ya bir gir. Fatma, Fatma silah sıkıyorum arkadaşlar bakın.
Sıkma.
Ha öl. Tamam tamam sıkmıyorum ya. Şaka.
Ya hayır.
Bak ben şu.
Ben niye kel kaldım? Ha?
Ya ben.
Benim arkadaşlar sevdiğim bir kombin var ama onu yapamıyorum. Heh, buldum. Buldum. Hani reçetem. Ay kuş uçtu. Kuş uçtu. <laughs> Kuş uçtu. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar daha demin kuş uçtu. Ödüm koptu.
Bak ne kadar tatlı. Bak.
Tamam gördüm arkadaşlar, daha demin kuş uçtu ve ben çığlık attım. Videoyu kapattım, açtım, bağırıyorlar hala.
Erkek adam ağlar mı? Erkek adam ağlar mı?
<laughs> Ya git.
Deli diyorlar. Hani reçete? Arkadaşlar şunu giyeceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu giy. Ya erkek kombini giyme. Arkadaşlar delirdim o kuştan sonra.
Sen benim saçımı mı açırdın?
Ha, ben bu saçı seviyorum. Benim
Nasıl üstümüz?
Ha?
üstüm havalı.
Ha? Bir daha açacak mısın saçımı? Ha?
Sonra edit videosu
E
Sen ne kadar
çekeceğim.
şu niye var bende?
güçlüsün.
Çünkü istekten çıkarmıyorsun onu.
Hadi iyi yap.
Çok mu sevdin?
Hmm.
İnternete atacak seni oyundan. Atmayacakmış, affedersin.
Şu ne?
Arkadaşlar bir sessiz ol.
Şu. Şu.
Evet. İyi boklu yürü git.
O, o popondan çıkar ha.
Pis seni.
Al. Geri giydi. Küfür etti. Hayır gitmeyelim.
Bak.
Güzel.
Ben bunu giyeceğim ben.
Giyindim ben arkadaşlar. Kom kombinim ama çok güzel değil mi?
Ben giyinmedim.
Fatma kombinime bak.
Çok havalı.
Sen pis koklu. Altın değiş gel. Bir altın değiş gel.
Çocuksa.
Ne koklayacağım yürü git.
Çocuk.
Sırıtıyor ay.
Şunu giyeceğim bak.
Havalısın.
Havalı olacağım tabii. Fatma Balcı.
Sonra seninle edit videosu çekeceğim, biliyor musun değil mi?
Evet.
Bir, birkaç video.
Oha bu var. Bunu giyeceğim.
Oo Fatma yakıyorsun. Ömer Halis Ömer Halis bize saldırıyor.
<laughs> Hmm, saçımı değişeceğim, git başımdan.
Arkadaşlar onun ay onun inadına bir şey yapayım mı?
Önüme çık. Önüme çıkma.
Bakma.
Ben abi.
Hı?
Ya yapma.
Dur şunu giy bekle.
Arkadaşlar buraya telefon. <laughs> Tamam gittim gittim tamam gittim ya.
Ya yapma da.
Lan yürü git.
Denize gidiyorum.
Ben değişik değişik yaptım. Havalı aldım.
Ben seni alacağım.
İki saate giyinemiyor. Bana, bana bakın. Havalıyım. Çocuk da.
Uçacak.
Sen boklu pis yürü.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Bir saat giyiniyor. Tamam bittim. Ay affedersin.
Bitmedi.
Değiş alt, değiş altını gel Ömer abi.
<laughs> U M T T T
Bu küfür mü etti bana?
Ömer arkadaşlar Ömer'im.
T.
Ay Ömer'im diyorum. Kuzenim Ömer Aş küfür ediyor.
El küfürü de biliyor maşallah.
O mıhlat.
İğrenç. O saçı ben sevmiyorum.
Ben yap.
E şu taktığı saça bakar mısınız? Ya niye değiştiriyorsun? Al onu geri.
Ben bunu giyeceğim.
Şunu, şunu tak. İğrenç. Neyse sen bilirsin. Ya giyin artık.
Ben bu olacağım. Giyindim.
Tamam gel. Kabul et.
Kabul ettim.
Aferin.
Hadi gidelim. Saçımı bozma. Ben evime, benim evime gideceğiz. Gireceğiz.
Hayır.
Tamam.
İnersen döverim.
İnerim abi.
Şık şık. İnersen beni zor bulursun. Oo! Laf sokmadım ama o dedim. Ben alacağım evi. Ha ben, <laughs> ben aldım.
Alayım. Tamam sen al.
Sen niye üstümle yirmi dörde gel. yirmi dörde gel. yirmi dört oradan git ilerle yirmi dörde gel.
Ben yine şu ev, benim evime gel.
Tamam kaç? No kaç? Dur bakayım on altı, on üç. Geliyorum.
Ben havuzlu eve seçeceğim bak. Havuzlu evi seçiyorum.
Evet iki saattir bana havuzlu ev, havuzlu ev, havuzlu ev diyor. Ben de tamam ben de havuzlu ev alayım.
E, benim evimde yaşayalım.
Hayır. Tamam, senin evine gireceğiz.
Ay ama
Roommate yap beni.
hürmet nasıl?
Ya daha sana öğrettim ya. Onu açma, onu açmana gerek yok. Üstüme bas. Banlarsan döverim. Banlama, tamam. Ra- Niye bunu yapıyorsun? Üstüme bas. Romante yazıyor bak şurada. Romante. Evet ona bas.
Hadi havuza girelim.
Bas.
Değil mi?
Evet bas. Tamam gel ben de seni yapacağım. Banlama sakın. Ben de seni, ben de seni yaptım. Gel. Evini kilitledin mi?
Kilitledim.
Bir dakika bir şey bakacağım.
Bak yeşilim artık. Hayır. Ay şuraya gireyim. Boğuluyorum. Ne yapıyorsun? Hep, hep ay.
Evi kilitlemeye çalışıyorum.
Allah bela.
Bir dakika. Heh. Hayır kapıyı kilitleyecek. Bunu ben kilitleyebilir miyim? Geri açtım. He tamam. <laughs>
Hadi evimi gezelim. Ben evime
Arkadaşlar böyle şurada gizli yer göstermek istiyorum. Fatma da burayı bilmiyor. Fatma beni takip et. Beni takip et.
evi kıpkırmızı yaptım.
Tamam gel.
Oha.
Aşağıya in.
Ay, iniyorum.
Burayı zaten bakın şurada bir yer var. Burası sadece bir yer. Fatma bilmiyor buraları. Fatma bak. Şurada bir düğme var görüyor musun?
Nerede bir dakika.
Neredesin ki?
<laughs> Nerede?
Heh. Bak şurada bir kalıp gibi bir şey var. Bak ona basıyorum.
Ay.
Fatma gel, Fatma gel, Fatma içeri gel. Fatma koş Fatma ya. Gel Fatma. Bakın Fatma burayı bilmiyordun değil mi?
Hayır hiç. Oyunu yeni, oyuna yeni geldim.
Çünkü arkadaşlar aslında oynuyordu. O bana oyunu öğretmiş ama maalesef silmesi gerekti. Oyunu unutmuş tamamen.
Ee, annem e, annemin telefonu çok kasıyordu. Orada çok ağlamıştım.
Bir oyun için ağlıyorsan tebrik ederim çünkü ben de ağladım.
<laughs>
Bir kere silmiştim. Neden sildim diye kendime kızıyordum arkadaşlar.
Ben de. <laughs> Ben de aynıyım. Ay neresin?
Fatma'yı orada bırakacağım. Fatma'yı, Fatma çık bakalım. Fatma'yı orada bırakıyorum.
Ama gel. Ben bilmiyorum.
Tamam gel yukarıya çık, çıkaracağım seni. Bak geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Neredesin?
Ya yukarıya çıksana. Lan yukarıya çık. Arkadaşlar kameradan görüyorum onları. Oradan görüyorum ya. Telefonuna bakayım. Çıksana yukarıya. Çık. Zıpla. Boh. Arkadaşlar çıkar, çıkartamıyorum ben de çünkü evimde. Ya çık işte bir yerden. Evine ışınlan. Arkadaşlar şu an ben Fatma'nın telefonuyla oynuyorum.
Ben de huyum.
Hayır hayır dokunma dokunma.
Ay bakacağım, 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 bakacağım.
Hayır dokunma dokunma.
Bakacağım.
Öpecek dur. <laughs> Çıkartamıyorum. Dur, döverim ben. <laughs> Bak şurada bir düğme var, ona basıyorum bak. Basamıyorsun. Dur tamam dur burada ayrı.
Geldim. Bye bye.
Mesaj geldi sana.
Eh.
Biri mi aradı?
Yok yok. O alarm.
Tamam.
Ben home yapacağım. Tamam. Çıkacağını. Ay, ay ne kadar. Aa, oyunum var benim. Ben oyun oynuyorum.
Ben oynayamıyorum çünkü ben de diğer taraftan oynayacağım. Bu ne? Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Namus ay ayıp oluyor ama. Ben de değil.
Ha burada ya.
Fatma'ya vermiştim.
Ay sesini kısmak için.
Neyse Fatmacığım gel. Fatmacığım dışarı. Oo kız sesini. Fatma gel evden dışarıya çıkalım. Videoyu bitireyim artık.
Bir dakika, evden dışarı çıkamıyorum.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Ama Fatma girebilirse bitireceğim.
Aa,
Sırıtıyor. Ay bana resimleri. Kitleme, çık dışarıya. Gel yanıma gel.
dedim.
Dansla bitirelim videoyu gel. Dan Daha önce bir.
Neredesin?
Kör. Gel buradayım ben. Kör deyince görüyor.
<laughs>
Ya giyinme.
Kocam kötü oldu. Evimi kaybettim.
Arkadaşlar burada ben oynatıyorum. Oradaki benim. Daha önce şuralara gir. Şunu yap. Yanıma gir şimdi. Yanıma gel. Ben geleyim dur.
Ay yeah baby shark.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Biri beni alıp götürüyor. <laughs> Robux'lu biri.
Bence kaybetmedi.
Aa,
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.